Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan geliyor.
Baba o taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu grili beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca A V M'de nerede bulacağız? Aa, A V M mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi. Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
B üç yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan giriş diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Bura mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesi duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinde mi girdi?
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak insan sandım.
Melisa.
Baba şuna bak.
Yok ya, Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
O ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yer buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
Ay aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
yirmi iki yirmi dört bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak yirmi beş D var.
Geldim geldim. yirmi beş.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttun deme sakın.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne? Baba yok ya oradaydı.
Buraya koyduk. Hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba baba.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada, şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Tabii bir şey baktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Öf.
Yürü boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba, baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba araba C, C on altı idi. Burası kaç? C yirmi beş.
Baba C.
Vay yaklaşmışız.
Baba C yirmi beş.
C yirmi beş yaklaşmışız.
Baba otuzlara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok.
Baba C on altı değildi.
Araba yok. Hiçbiri yok. Kayıp. Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur. Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa.
Baba evet.
Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum.
Az önce. Baba bir yere gitmiştim
Ya sen
Baba yer yarılmış içine girmiş.
ben.
çat, çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyah, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Bir ben. Baba bence hiç girişmeyelim
Aa, doğru söylüyorsun, biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim, gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz.
Aa.
Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Ya Allah.
Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Hadi gezelim.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Yes.
Ya gole gidiyor.
Baba koşturuyor.
Ya atma Nisa, gol atma sakın.
Baba
Ne oldu Melisa?
Baba götürüyorum.
gelsene bir.
Ne oldu Melisa?
Baba gel baksana
Açıyorum baba.
Ya dur Melisa, gol yiyeceğim şimdi.
şuraya. Baba bak.
Dur Nisa, gol atma sakın.
Baba baba.
Eyvah gol yiyeceğim.
Baba kurabiye adam geldi galiba.
Ya Melisa dur, ne kurabiye adamı. Gol, ah gol yiyeceğim ya.
Baba gel bak.
Senin yüzünden gol yiyeceğim.
Baba gel baksana.
Ya beni kandırıyorsun Melisa. Nisa gol mu attın?
Baba gel bir.
Hayır Nisa gol atmadın değil mi?
Baba acil bakman lazım.
Ya ne kurabiye adamı Melisa ya, beni
Kurabiye adamı gördüm diyorum.
Baba
Evet bak.
kandırıyorsun.
ya.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Evet bak.
Nisa gol mu attın? Hayır.
Hayır baba açıyorum.
Oh. Aa, atma. Nisa atma şu anda.
Baba çabuk acil gel.
Melisa hayır dur dur. O, gol yiyeceğim Melisa senin yüzün.
Baba gel.
Ya ne diyorsun, ne oldu?
Ya bir gel bak, kurabiye adamı gördüm.
Ya beni kandırıyorsun ya.
Baba evet baksana bir şuraya.
Abla ne kurabiye adamı ya.
Bilmiyorum ki, kurabiye adam geldi diyor.
Baba ama şu sarı yuvarlak çemberin içinde.
Tamam dur, şu topu göndereyim. Oh gol yiyeceğim.
Ya.
Gol yiyeceğim. Allah.
Baba açacağım.
Atma. Aa, atma. Nisa atma.
Attım.
Allah gol yedim ya. Of.
Ya baba bir gelir misin bak.
Ya gol yedim Melisa senin yüzünden. Geliyorum geliyorum tamam of. Gol mü oldu kaç?
Attım.
bir sıfır mı oldu? Tamam daha dakika var, gol atarım.
Evet.
Dur Nisa dur dur oyunu. Nisa oyunu dur dur. Kurabiye adam geldi diyor. Bakalım şuna bir. Ne kurabiye adamı?
Durdum.
Baba vallahi bak şu çemberin arkasında gördüm.
Hani nerede?
Burada
Nerede ya?
Hani ne güzel gol atmıştı.
burada. Baba görmüyor musun?
Hani nerede? Görmüyorum.
Baba bak bak
Ah.
Hani?
az önce şu demirin arkasındaydı bak.
Sarı demir mi?
Evet bak şu sarı demirin arkasındaydı, görmedin mi?
Yok.
Yok görmedim.
Camı açalım.
Aç, aç bir camı.
Bak camı açayım.
Hani?
Baba yok ki.
Baba bak şu sarı demirin arkasında bak.
Ah. Ah şu sarı demirin arkasında mı?
Evet. Bak az önce şu adamı kovaladı, o kaçtı.
Hangi adam kovaladı?
Baba şuraya doğru kaçtı, şu an göremezsin, kaçtı.
Adam mı kaçtı?
Evet onu kovaladı.
Allah Allah.
Baba yok ki.
Diğer adamlar fark etmedi, işlerine devam ediyor.
Aa dur. Aa. Aa şu camı biraz kapat. Şu camı biraz kapat.
Baba bizim gelirse.
Aa şu demirin arkasında bir şey gördüm. Aa kahverengi miydi?
Baba bak gördün mü?
Kahverengi miydi?
Baba evet.
Kahverengiydi değil mi? Aa Nisa.
Baba ben göremiyorum.
Şu sarı demir var ya, yuvarlak demir. Sarı yuvarlak demiri görüyor musun sarı?
Evet baba evet bak şu sarı yuvarlak demir var ya.
Evet. Hı hı.
Yuvarlak böyle çember. Onun arkasında.
Tamam. Nisa sarı yuvarlak demirin arkasında diyor.
Onun arkasına gitti en son. Bak çember gibi.
Bak şu şu. Aa çember gibi gördün mü Nisa? Yuvarlak demir, mavi poşeti
Evet. Bak
Gördüm
var.
büyük.
baba. Baba.
Aa evet. Aa.
Baba onun arkasında bir şey var.
Evet ben de gördüm. Ben de gördüm.
Baba bak gördün mü şimdi?
Aa çıkacak. Nisa çıkacak, oradan çıkacak.
Baba çıkıyor.
Boyu ne kadardı?
Baba boyu demir kadardı.
O sarı demir kadar mı? O zaman büyük Nisa, o büyük kurabiye
Evet.
Baba kocaman gibi gözüküyor.
adam bu. Evet bu büyüklerinden. Aa şu adam saklanıyor Nisa orada. Melisa şu adam saklanıyor mu orada?
Evet bak baba.
Evet şuradaki adam var ya, şu bak bak şu yerde geziyor ya.
Evet. Evet. Bak şu evet.
O adam herhalde saklanıyor ondan.
Evet.
O da mı gördü?
Görmüş olabilir.
Bilmiyorum.
Seslenelim mi, şu camı açıp seslensek?
Evet. Hadi açalım.
Hadi Nisa şu camı açalım, seslenelim adam. Eğer görmediyse, aa döndü adam, bu tarafa doğru döndü. Evet evet adam bu tarafa doğru döndü. Evet camı açalım, seslenelim olmazsa.
Baba. Aç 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 aç.
Kurabiye adam var arkalarında. Aa orada orada.
Gördün mü?
Evet adamın arkasında.
Baba kurabiye adam gördün mü?
Kurabiye adam ama adam görmedi, adam yürüyor.
Evet. Baba evet.
Adam şu adam görmedi ki.
Evet görmedi.
Hey hey çalışan.
Ne yapacağız?
Aa adamı görmedi ya.
Baba telefona bakıyor adam.
Evet ama bir şey diyeceğim. Ne kurabiye adam adamı gördü, ne adam kurabiye adamı gördü.
Aynen.
Şimdi karşılaşacaklar bunlar.
Evet. Bilmiyorum.
Eyvah, ah bu adam gidiyor. Ah şu adam çıktı, o tarafa doğru
Gidiyor.
Çıktı gidiyor.
gidiyor. Eyvah, kurabiye adamla karşılaşacak. Bir şeyler yapmamız lazım, ne yapacağız?
Evet.
Hey amca.
Baba bilmiyorum.
Hey adam, sakın o tarafa gitme, kurabiye adam var orada.
Şimdi baba adını sesleneceğiz. Abo baba bir adam daha çıktı.
Adını bilmiyoruz ki. Melisa adamın adını bilmiyoruz.
Baba adam.
Oh, o kamyonu, o kamyona bindi. Öbür adam gördü herhalde.
Baba evet.
Melisa şu adam gördü, kamyona biniyor.
Evet baba.
Galiba ama hep baba gel gittikçe artıyor bunlar.
Ya siz de binin ya. Orada dev gibi kurabiye adam var. Ne bileyim ben. O kurabiye adam nereye gidiyor? Aa, abi,
Baba
Baba bir tanesi
eyvah.
bilmiyorum.
Aa, adamlara doğru geliyor.
arabaya bin.
Hey çekilin oradan.
Baba çekilin.
Adamlara doğru geliyor. Aa, ha, görmedi.
Duymuyorlar.
Görmediler baba.
Vallahi şimdi kurabiye adam var ya, görürse bunlar var ya.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Uyarmamız lazım bunları.
Baba ya baba herhalde arabanın içindeki adam anlatıyor. Baksana dinliyor gibi adam.
Evet evet. Aa bak bak şu adam görüyor. O fotoğrafını çekiyor.
O da bindi.
Adam fotoğrafını çekiyor. Kurabiye adamın fotoğrafını çekti.
Evet.
Melisa, Nisa gördünüz mü?
Evet gördüm.
Ya biz bunları nasıl uyaracağız? Uyarmamız lazım bir şekilde.
Baba bak şurada var.
Baba orada adam var.
Ne var?
Baba bak oradaki adam.
Aa, o ne? O nereden çıktı?
Kırmızılı.
Eyvah bir tane de oradan çıktı.
Çok yakında o.
Ne bileyim ben. Ya adamların orada. Aa, bir sürü adam çıktı.
Baba adam kaynıyor.
Bir sürü adam çıktı Melisa.
Evet.
Eyvah. Ya bunlar.
Kamyon giriyor baba.
Bunlar görmüyorlar mı?
Baba kamyon giriyor.
Nerede kamyonu göremedim.
Baba bak.
Hani nerede kamyon?
Baba bak.
Hani ya kamyon nerede?
Bak orada.
Aa eyvah beyaz kamyon da geldi.
Eyvah.
Eyvah ya.
Baba acaba operasyon mu yapıyorlar? Onu devire, yere, yere mi devirecek?
Ne bileyim ben, insanlar da çoğaldı. Bilmiyorum ki Melisa. Ya kura oh beyaz kamyon geliyor.
Bilmiyorum. Baba bak şurada bir kız herhalde videosunu
Evet.
Hey kamyon gitme o tarafa.
çekiyor.
Baba kız videosunu çekiyor.
Oh, aa, kurabiye adam kamyonu gördü. Kurabiye adam kamyonu gördü Melisa, Nisa.
Evet.
Eyvah.
Buyur. Adam kaçmıyor.
Kurabiye adam var ya.
Adam kaçıyor.
Kurabiye adam var, gidemedi.
Baba adam kurabiye adamı gördü.
Melisa evet indi arabadan. Kurabiye adam var ya, gidemedi.
Baba bak gidiyor.
Evet.
Aynen gidemedi baksana. Kaldı orada adam, arabadan indi kamyondan.
Evet.
Baba.
Eyvah. Gitmeyin aynen, akıllı adamlarmış, kamyondan da indi. Kurabiye adam var. Aa Melisa şuradaki adamlar da gidemiyor, görüyor musun? Kurabiye bak yeşilli var ya orada bir tane yeşilli.
Baba bak bir şey götürecekler.
Yeşilliyi gördün mü, onlar da gidemiyor o tarafa.
Evet.
Kurabiye adam her yeri kapattı. Hiçbir yere gidemiyor kimse.
Hiçbir yere gidemiyorlar.
Ya bu adam nasıl gidecek ya?
Baba kaydırak yapıyorlar.
O, o kurabiye adama doğru gidiyor. Melisa şu adam kurabiye adama doğru gidiyor, yeşilli.
Baba ne yapacağız?
Evet baba.
Aa en sonunda yeter artık dedi. Ben dedi bir şeyler yapacağım, bunu göndermem lazım dedi herhalde.
Herhalde Yukarıdan ses geliyor.
Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba yukarıdan.
Gökyüzünden geliyor. Ah, ah.
Ay baba bir şey düştü.
Ne düştü?
Baba bak.
Baba hediye geldi.
Evet.
Bu nereden çıktı?
Baba bilmiyorum ama
Baba bilmiyorum.
Ay, aa, getirin bakayım.
baksana. Baba ya.
Aa arkadaşlar gökyüzünden kutu düştü. Aa, kurdelesi var.
Evet.
Nisa, Melisa bunun kurdelesi var. Allah'ım yarabbim, bana mı geldi?
Baba açalım mı?
Bakayım üstünde isim yazıyor mu?
Baba hiçbir şey yazmıyor.
Aa, benim ismim yazıyorsa benimdir ha.
Hayır.
Ha bakalım ama içinde ne var merak ettim ya.
Hayır.
Gel gel şuraya getir, ortaya getir.
Açıyorum. Açayım mı?
Ya açma, ortaya getir, ben de göreceğim.
Ya ama çok merak ettim.
Baba buraya git.
E ben de merak ediyorum, sen merak ediyorsun ben etmiyor muyum? Gel ortada aç, beraber bakalım.
Evet.
Aa, aa kurdelesi var Melisa bunun.
Baba iki kiloymuş.
Baba. Baba bak bantlanmış.
Ağır mı? Aa, ya bantlayacaklar tabii, öylesine mi atacak? Aa, bir şey diyeceğim ben, bu nereden geldi anlamadım.
Ha. Ben de.
Ben de.
Aç bakayım şunu. Açalım bir.
Açıyorum.
Açalım hadi.
Aa baba açıyorum.
Aç. Açıyoruz hadi, aç aç.
Baba yapıştırmışlar.
Yapıştırsınlar.
Baba açıyorum.
Aç hadi. Aa. Aa.
Baba.
Baba çok güzel.
Aa.
Bu ne böyle?
Aa, şuna bakın. Aa, küreye bakın.
Baba bu ne?
Baba bu çok güzelmiş, renkli
Bilmiyorum ki. Vallahi.
Ha.
renkli.
Evet çok güzel.
Ay baba baksana ne güzel duruyor.
Bir şey diyeceğim. Küresi çok güzelmiş ya.
Evet.
Harika. Küreye bak. Aa, içindeki renkli şeker mi bunlar?
Hı. Aa yesek bir şey olur mu acaba?
Baba çok güzel duruyor.
Baba evet baksana ne güzel gözüküyor.
Evet, tadına baksak mı? Aa, şunların rengi çok değişik duruyor. Renkleri çok değişik. Yemeyelim bence. Ne Melisa?
Evet böyle süs olarak dursun.
Ben yiyeceğim, çok güzel
Evet Melisa, yemeyelim bence.
Bence
duruyor.
Şunun rengi çok değişik duruyor.
de. Baksana baba bu altın mı acaba? Baba şu etrafındaki şeyler.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, anlamadım. Çok rengi değişik duruyor bunun.
Aynen.
Aa, şunu yesem mi acaba?
Baba bu gökten düştü bir de ya.
Yesem mi acaba? Renkli çok renkli duruyor.
Nisa yedin mi?
Aa, Nisa yedin mi?
Baba Nisa yemiş.
Ah Nisa.
Nisa?
Nisa neredesin?
Nisa gitmiş.
Aa, Nisa şekeri yedi, kayboldu.
Evet baba şekerler sihirli galiba.
Ne bileyim ben, biz de keklik gibi yedik ya.
Ay Nisa yedi ama biz yemedik.
Aa, Nisa yedi. Ben yemedim, sen yedin mi?
Hayır ben yemedim.
Nisa yedi, ben Nisa'nın yediğini gördüm.
Ben de gördüm ağzına işleniyordu onu gördüm.
Ama yiyeceğini tam... Hayır, son anda gördüm, ağzında bir şey vardı, şeker attı ağzına.
Evet kesin ondan yedi.
Eyvah.
Baba kurabiye adam nerede?
Bilmiyorum ki. Aa, o mu gönderdi yoksa?
Baba olabilir.
Bu şekerleri o mu verdi yoksa bize?
Baba.
Aa, şu camı aç Melisa.
Kes.
Melisa şu camı aç.
Tamam açıyorum hemen.
Eyvah, Nisa gitti.
Ay.
Anam, şekerler geldi, Nisa gitti be.
Evet ya.
Dur dur. Aa, Nisa dışarıda yok.
Evet Nisa'nın yanına da gitmiş olamaz çünkü yanında değil.
Allah, ne, nereden getireceğiz?
Baba acaba biz de hep onun yanına mı gitsek?
Ha, doğru söylüyorsun, gel. Şunlardan ye. Nisa'yı başka türlü bulamayız.
Tamam.
Ye.
Ay baba bunlar çok güzel gözüküyor.
Dur bakayım, alalım.
Yemek için heyecanlıyım.
Hangisinden yedi? Hangi renk yedi?
Baba elinde yeşil kahverengi bir de sarı vardı.
Gördün mü? Vallahi ben garanti yapacağım, her renkten yiyeceğim.
Ben de.
Nisa'nın peşine gitmemiz lazım.
E baba iyi bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu Nisa ışınladıysa diğer renkler nereye ışınlandırır bize?
Bilmiyorum ben, birinden biri tutar belki. Ye, at ağzına, at.
Ya şimdi.
At ağzına çabuk. Yedin mi?
Evet.
Nisa'yı gördüğünde bana haber ver.
Tamam.
Ben de geliyorum arkandan.
Baba yanımıza alalım.
Al yanına. Aha.
Aa, Melisa da gitti. Allah, Melisa da gitti. Ee, ben kaldım burada. Ee, ben kaldım burada. Ee, ben niye burada kaldım? E, bana bir şey olmuyor. Eyvah, çocuklar gitti. Şeker geldi, çocuklar gitti. Melisa, Nisa bekleyin. Kurtarmaya geliyorum.